Sıfır Noktası YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Ben Tuğba Gönan. Ee, bugün yine çok değerli bir konuğumuzla beraberiz. Sayın araştırmacı yazar hocamız Haluk Özdil.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, çok zamanınızı çalmadan ben hemen sorularımıza geçmek istiyorum.
Buyurun.
Malum çok normal günler yaşamıyoruz.
Evet.
Dünya olarak da çok normal günler yaşamıyoruz.
Ne yazık ki.
Ee, kimine göre üçüncü Dünya Savaşı çıkacak deniyor. Ee, bu son Ukrayna ve Rusya durumuyla alakalı.
Evet. Hı hı.
Rusya'nın asıl amacı nedir sizce hocam? Ee, Sovyetleri yeniden mi kurmak istiyorlar?
Ee, aslında bu son zamanlarda çok fazla dezenformasyon var. Yani şimdi evet, Putin'in konuşması çok sağlıksız bir konuşmaydı. Yani talihsiz bir konuşmaydı.
Evet.
Tarihten başladı. Çarlık'tan, hatta bin sekiz yüzlü yıllardan başladı. Günümüze kadar getirdi. Getirirken de kendisi komünist sistemin eseri olmasına rağmen, yani e, Bolşevik devriminin bir ürünü o.
Hı hı.
Onu yetiştirmesi bir K G B ajanı. Bir de suikastçı. Suikastçı alanda kaç tane adam öldürdüğünü bilinmiyor. Yani çok acımasız bir yapısı var. E, kendini yetiştiren sistemi eleştirdi ve dedi ki e, büyük hata yaptılar, toprak parçalarını verdiler, Ukrayna'yı da hediye ettiler. İşte bir takım şeyler anlattı. Onları aptallıkla suçladı.
Hı hı.
Ondan sonra dedi ki Çar e, Petro'ya getirdi, yani Deli Petro diyoruz ya biz, ona getirdi sözü. İşte dedi e, şeyin, Rusya'nın dedi toprak parçası olan Ukrayna'nın özgürlük hakkı yoktur'a getirdi. Şimdi burada tabii çok talihsiz bir açıklama yaptı. E, dolayısıyla işgal edeceğinin sinyallerini çok net olarak verdi. Zaten dedi Luhansk, Donbas ve işte Donetsk bölgesini bizimdir dedi.
Vermiş oldu.
Yani sonuçta orada dedi yüzde işte yetmiş seksen oranında Rus e, vatandaşı var.
Hı hı.
Onlar katlediliyor dedi. Onlar öldürülüyor, yaşlılar, çocuklar falan. Böyle bir garip konuşma yaptıktan sonra ertesi gün zaten e, bağımsızlıklarını tanıdı biliyorsunuz. Ondan sonra da davet aldım, girdim dedi, soktu. Yani bir oyun yaptılar. Ancak şöyle bir durum var. E, Batı'nın söylediği gibi Rusya genişlemeye mi çalışıyor? Yoksa Rusya kendini kurtarmaya mı çalışıyor? Bunu doğru teşhis koymamız lazım.
Evet.
Şu anda çok şey biçimde, yani ne diyeyim, böyle berbat biçimde bir Batı'nın dezenform, dezenformasyonu var ve bu ne yazık ki bizim medyamızda buna ortak oluyor. Bu dezenformasyona. Yani bir şekilde e, insanların beyni yıkanıyor. Yani şu anda Rusya genişlemekten çok kendini emniyete almaya çalışıyor. Yani niye? Şimdi çok benzetmek gibi olmasın. Sözüm meclisten dışarıda demeyeceğim ama benzetmesi var. O da şu, Bizim Güneydoğu'da zorunlu bir harekatımız oldu. Afrin Harekatı ve Fırat Kalkanı. Bu ona benzer bir harekat. Şimdi ben burada Rusya'yı aklamaya çalışmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Savaşın hiçbir şekilde affedilecek tarafı yok. Ölen çocukların, ölen insanların. Ama şu anda Rusya'nın yaptığıyla bizim Güneydoğu'da yaptığımızın arasında çok fazla fark yok. Rusya, NATO'nun genişlemesini engellemek amacıyla, tehdidi yerinde durdurabilmek amacıyla işte o Donetsk, Donbas bölgesindeki o harekatı gerçekleştiriyor.
Evet.
Yani işin özü bu. Bu nedenle ben şeye katılmıyorum. Hani Rusya'nın genişleme çabalarına katılmıyorum. Ha, Putin'in insanlık yapısını eleştiririm.
Hı hı.
Savaşta ölen çocuklar, kadınlar, yaşlılara çok üzülüyorum. Çünkü savaşın affedilecek tarafı yok.
Tabii hepimiz öyle.
Ama Rusya'nın yaptığı harekat ciddi anlamda bakarsak maalesef bir güvenlik harekatı.
Yani Sovyetler yeniden kurulsun diye bir amaç güdülmüyor sizce?
Yani hayır, yani şöyle bir şey var. Bakın yani harita ortaya çıktığı zaman kıpkırmızı NATO'nun oraya doğru akın ettiğini görüyorsun. Eski Sovyet e, toprakları, yani o zaman ayrılan ülkeler Bulgaristan'a kadar NATO'nun girdiğini görüyorsun. Yani NATO bir şekilde e, orayı çevreliyor. Aslında orayı çevrelerken Türkiye'yi de çevreliyor NATO. Yani Amerika.
Evet.
Şimdi biz de aynı problemden müzdaribiz. Ne yaptı? Bizi Suriye'de çevrelemeye kalktı. Zorunlu bir harekat yaptık. Afrin Harekatı, işte Fırat Kalkanı. O Amerika'nın e, sahte bir devlet kurup P Y D, P K K gibi onun üzerinden Türkiye'ye saldırısını hani biraz geri attık. kırk kilometre geri attık.
Evet.
Yani şu an engelle, engelledik diyemiyoruz. kırk kilometre gerideler. Bir, ne yaptı Türkiye? Bir tampon bölge oluşturdu. Rusya da aynısını yapmak istiyor. Donbas, Luhansk ve Donetsk bölgesinden. Yani şu anda <coughs> pardon, e, bence yapmak istediği bu. O nedenle gene söylüyorum, savaş konusunda eleştiririm. Ölen çocuklar konusunda çok acı. Ama harekat da bu.
Ukrayna peki neden kendini savunamadı sizce?
Ukrayna'nın gücü mü vardı ki? Ukrayna zaten, yani kimse kusura bakmasın, bir komedyeni seçmişler.
Yani fazla da yok aslında ama hani hiç.
Şimdi ben komedyenleri aşağılamak için konuşmuyorum. Ama karşınızda bir komedyen var. Yani adamın devlet adamlığından haberi yok. Yani devlet adamı değil. Stratejiden anlamaz, ordudan anlamaz, silah sistemlerinden anlamaz. Zaten geleli ne kadar oldu? dört ay falan oldu. Yani ondan evvel iki bin on dokuzda siyasetçi seçildi. Yani siyasete girdi. iki bin on beşlerde Türkiye ile aşağılayan, Türkiye'yi alay eden videoları dolu.
Yani bir, anlamıyorum. Bu medya bunu gene kahramanlaştırdı. Amerikancı medya ve Amerikan taraftarları bu adamın kahramanlaştırdı. O videoları ben dökerim ortaya. Hepsi elimde. Türkiye'ye dümdüz gidiyor. Küfür ediyor sahnede. Hatta şöyle söyleyeyim. Türkiye'yi nasıl simgelemiş? Kırmızı elbiseli bir tane adam, bıyıklı. Türkiye oymuş. Dansöz, dansöz kılığında çıkartmış. Adam dans ediyor. Türkiye bu diyor. Hakaret ediyor Türkiye'ye. Şimdi bu adamın ben neyini savunacağım? Neyi kahraman olmuş? Bugün diyorlar ki işte İngiltere e, gel seni kaçırayım demiş. Bu da reddetmiş. O da yalan. İngiliz yalanı. Tabii ki kaçıracaklar. Sonra diyecekler ki bakın yazıyorum buraya. Bu video belki yayınlandıktan sonra olacak bu iş. Son ana kadar direndi, artık çaresiz kaldı, kaçırdık diyecekler. Yalan. Her türlü güvencede duruyor şu an İngiliz korumasında, Amerikan korumasında. Yani çok sıkıştığı zaman kaçıracaklar. Bu kadar basit. Ya bu bir oyun. Yani Amerika, İngiltere'nin, Rusya'nın da ortak olduğu bu oyunda bütün dünya insanlarına oluyor olaylar. Bundan sonra yansımaları Türkiye'ye ne yazık ki çok acı olacak. Yani
Yani Amerika ve Avrupa'nın sessizliğini buna mı bağlıyorsunuz? Bu oyunun bir parçası.
e tabii ki.
O yüzden mi izliyorlar?
E tabii ki yani. Hı hı.
Yani Ukrayna yem mi oldu bu şekilde? Buraya bunu öyle mi bağlamak gerekecek?
Ee, yani şöyle anlatayım. Tabii ki Ukrayna zavallı bir yem.
Zavallı bir yem.
Zavallı bir yeme dönüştü. Niye yeme dönüştü? Başından beri doğru dürüst bir devlet adamı olsa anlardı.
Hı hı.
Yani sana NATO'yu alacağız diye kandırıyorlar. NATO'yu almanın bin tane prosedürü var. O prosedürleri geçemeyeceğini bilmeliydi.
Hı hı.
Artı Amerika ve İngiltere'nin bugüne kadar kimlere söz verip ortada bıraktığını okumalıydı. Afganistan'da yirmi yıl sonra bütün yandaşlarını orada ölüme terk edip öldürülmelerini sağlayan Amerika ve İngiltere'ydi. Ben değildim yani. Sonuçta bunları bilmek lazım. Ya sen bir devlet adamı olarak sana verilen hani vardır ya sokak argosunda yürü koçum diye. İşte yürü koçum dediler. Aptalcasına bir tuzağa düştü. Yazık etti ülkesine. Yani bu o tehdidi bir şekilde bertaraf edebilirdi Ukrayna. Yani yapması gereken çok basitti. Evet, biz bu etapta NATO'ya girmeyi düşünmüyoruz diyecek iki kelime edemedi. Onu deseydi çok rahat edecekti. Ukrayna'da bunlar yaşanmazdı. Yani ama e zaten Donbas, Donetsk bölgesini örnek veriyorlar. Ya oralar zaten başlı başına, kendi başına federal bir devlet zaten.
Evet.
Yani e, Ukrayna'ya ait değildi. Özellikle Donbas'ı biraz ayrı tutuyorum ama Donetsk'te şey bölümü, Luhansk e, ülkesi yani şeyleri, toprakları zaten başlı başına federal bir devlet, federal bir yapıya sahipti. yüzde doksan oranında Rus vatandaşı orası, Rusça konuşuluyor. Yani e, Bu oyunun maalesef e, ortağı şeydi, Zelenski'dir. Yani ötesi berisi yok. Öyle Amerikan basını, İngiliz basını kahramanlaştırıyor. Bizdeki ana akım medyada onunla birlikte bugün kahramanlık edebiyatları yapıyorlar. O, o bir yalan. Kimse kusura bakmasın. Ha, bu videoyu izleyenler de yani bana ne diyecekse desin ama bu olayın gerçek yüzü çıkacak ortaya.
Evet hocam, siz zaten sürekli bu konularla ilgili hep açıklamalarda bulundunuz.
Şimdi bir de Türkiye'yi,
Neredeyse birçoğu doğru da çıktı.
tabii ki bir de Türkiye'yi de bu pisliğin içine sokacaklar.
Evet.
Yani şöyle e, Türkiye, hani bir grup var. Türkiye tekrar NATO yönüne işte dönsün, NATO ile tekrar içli dışlı olsun falan. Burada bir garip oyun dönüyor. Yani ne kadar Amerikan uşağı var bu ülkede. Gene çıktılar ekranlara.
Hı hı. Gene çıktılar.
Tabii.
<laughs> Peki hocam, uzun zamandır bir yeni dünya düzeni deniyor. Yeni dünya düzeni.
Hı hı.
Peki sizce bu durumda Putin'in acaba başka bir yeni dünya düzeni kurma hayalleri mi var? Olabilir mi?
Ya şimdi bak şöyle, e, bu yapıyı anlayabilmek için küresel yapıyı, detayları görmemiz lazım. Putin yeni dünya düzenini tabii en baştan beri farkında olan bir insan.
Hı hı.
Yani Putin bilmiyor değil. Putin yeni dünya düzenine karşı çıkılamayacağını da biliyor. Bak yeni dünya düzeninin merkezi Çin. Hiç kurtuluşu yok bunun.
Oraya da geleceğim birazdan.
Tamam mı? Yani o yüzden zaten Çin'den yükseliyor. Çin'den bu tarafa doğru geliyor. yüz yıldır, belki de üç yüz yıldır birbirine düşman olan e, Çin ve Rusya cidden sorunlu ülkelerdir onlar ki Çin Rusya'dan büyük miktarda toprak talebi var her dönem. Hatta şu an Kazakistan'a böyle bir çok fazla böyle e, ne derler ağzından sular akıyor Çin'in. Yani istiyor toprakları çünkü tarım toprağına ihtiyacı var.
Evet.
Aralarında sorun olan iki ülke, iki ülke e, Biden'ın aptalca politikaları yüzünden ve İngiltere'nin kasıtlı olarak kışkırtması nedeniyle e, birleştiler. Şimdi bir hani çizgi film vardı, Voltron gücü oluştu diyor. Öyle bir güç oluştu ki bu iki ülkeyle ne NATO savaşabilir birleştikleri takdirde ne de Avrupa.